Merhaba arkadaşlar, hayırlı kandiller. Bugün güzel bir kandil simidi yapalım. Çok güzel bir kandil simidimiz var. Şöyle iki, iki tatlı kaşığı şekerimiz var. elli gram suyumuz var. Bir paket yaş mayamız var. Bir paket yaş mayamız var. Bunları karıştırıyoruz. Bu ön maya. Ön mayamızı yapıyoruz önce. Kandil simidimizi. Şimdi yetmiş beş gram unumuz var. Unumuzu katıyoruz. Tamam. Bunu şimdi kabımıza koyuyoruz. Ağzını kapatıp bir saat dinlenmeye alıyoruz. Hamurumuzu hazırlayalım. Şöyle iki yüz elli gram unumuz var. yüz elli gram tereyağımız var. Yumuşak tereyağımız. Unla tereyağımızı iyice birbirine yediriyoruz. Önce bunu yapıyoruz. Şöyle unla yağı iyice birbirine yedirdim arkadaşlar. Şimdi içine bir tatlı kaşığı mahlebimiz var. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bir tatlı kaşığı da şekerimiz var. Şöyle bunları da karıştırıyoruz. Artık şimdi ön maya. Evet arkadaşlar, şimdi, şimdi bir tane yumurtamız var. Yumurtamızı iyice çırpıyoruz. Hamurumuzu katıp beraber iyice karıştırıyoruz. Sonra ana hamurumuza birleştireceğiz hepsini. Arkadaşlar şöyle mayamızı yumurtamızı iyice açtık. Şimdi ana hamurumuzun içine boşaltıyoruz ve yoğuruyoruz. Bu biraz sert bir hamur olacak. Hamurumuzu yoğuracağız iyicene. Sonra arkadaşlar hamurumuz şöyle sert bir hamur oldu. Bunu beş dakika kadar yoğuruyoruz. Sonra kabımızın içine koyup iki saat mayalanmaya bırakıyoruz bu arkadaşı. Evet. beş dakika kadar yoğurduk mu?